Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda birlikte sticker yapacağız. Öncelikle malzemeleri sayarak başlayacağım. Kırtasiyeden çıktı aldığım kağıt, dergilerden bulabileceğiniz renkli kağıtlar, yağlı pişirme kağıdı, maskeleme bandı, koli bandı ve makaslar. Önceden ikiye bölmüş olduğum yağlı pişirme kağıdını tekrar ikiye bölüyorum ve ardından tekrar ikiye bölüyorum. Bu sayede stickerları daha rahat yapacağım. Yani ben ne kadar küçük olursa o kadar rahat yapıyorum. Kırtasiyeden çıktı aldığım kağıdı keseceğim. Kağıdı keserken de buradaki renkli resimleri nereden bulduğumu anlatacağım. İnternete Pinterest pembe sticker yazdım ve kendi hoşuma gidenleri Word dosyasına yapıştırdım. Boyutlarını istediğim boyuta göre ayarladım. Ardından başka model istiyordum. Mesela Among Us oyun karakterlerinden pembe olanı sevdiğim için onu ekledim. Ya da Bubble Tea koymak istiyordum. Bubble Tea sticker yazdım ve yine çıkanları kopyalayıp yapıştırarak istediğim boyuta getirerek ekledim. Bu arada kesim yaparken önce kaba bir şekilde kestim. Ardından incelerine girerek kestim. Size göstereceğim iki sticker çeşidinden birincisini yapacağız. Bu birinci yapacağım maskeleme bandı ile olacak. Maskeleme bandını pişirme kağıdından biraz daha büyük boyutlarda kesiyorum ki masaya yapışsın. Masaya yapışması benim için bir kolaylık olacak. Bu sayede pişirme kağıdı oynamayacak ve sticker'ı daha rahat yapacağım. Maskeleme bandını düzgün bir şekilde yapıştırdıktan sonra önceden hazırlamış olduğum resimleri koyuyorum. Koli bandını boyutlara dikkat ederek kesiyorum. Ardından dikkatli bir şekilde yapıştırıyorum ve üzerine birazcık da baskı yapıyorum. Eğer düzgün bir şekilde baskı yapmazsak bozuk gözükebilir. Stickerlarımızı kesim aşamasına geçiyoruz. Burada en çok dikkat etmemiz gereken şey stickerların kenarlarında birazcık boşluklar bırakmak. Çünkü eğer o boşlukları bırakmazsak o zaman stickerlar ayrılır ve sticker olmaz. Evet, dikkatli bir şekilde kesiyoruz. Boşluk bırakmayı unutmuyoruz. Şimdi diğer stickerımızın yapılışına geçeceğiz. Onu da sadece koli bandı ile yapacağız. Stickerları yaparken cam zeminin üzerinde yapıyorum. Ama siz ahşap zemin üzerinde yapacaksanız dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Yine koli bandımızı dikkatli bir şekilde yapıştırıp baskımızı yapıyoruz düzgün gözükmesi için. Ardından sticker yapmak istediğimiz kağıtları diziyoruz ve üstüne tekrar bant yapıştırıyoruz. Yani aslında deminki yaptığımız aşamaları tekrarlıyoruz.
Tekrar hatırlatmak istiyorum. Keserken lütfen kenarlarında birazcık boşluklar bırakın. Çünkü o boşluklar sticker olmasını sağlayacak boşluklar. Eğer boşluk bırakmazsak kağıtlar ayrılır. Sticker olarak kullanamayız. Stickerların yapımı bitti. Şimdi de size maskeleme bandıyla yapılan ve koli bandıyla yapılan arasındaki farkı göstereceğim. Maskeleme bandıyla yaptığımızın arkası birazcık sarı gözüküyor. Ama koli bandıyla yaptığımızın arkası saydam, yani şeffaf olacak. İkisinin arasındaki fark burada ben ukulelemin üzerine yapıştırırken daha da iyi gözüküyor. Evet, şimdi de diğer stickerları da yapıştırıyorum kendi isteğime göre. Siz de kendi yaptığınız stickerlarınızı kendi isteğinize göre yapıştırabilirsiniz. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.